Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bir fonksiyonun mutlak değeri konusunu inceleyeceğiz. Şimdi yine elimde f a'dan b'ye bir fonksiyon var. Reel değerli bir fonksiyon buradaki fonksiyonun. Fx fonksiyonunun mutlak değerini yorumlayabilmek için parçalı fonksiyon şeklinde düşünüyorum ve sıfırdan büyük eşit ve sıfırdan küçük olacak şekilde fonksiyonumu parçaladıktan sonra yorumlar yapıyorum. Eğer fonksiyonum sıfıra eşit ve sıfırdan büyükse fonksiyonum pozitif olarak dışarı çıkıyor. Fonksiyonum sıfırdan eğer küçükse fonksiyonum ne yapıyor? Önüne eksi işareti alarak dışarı çıkıyor. Şimdi şeklinde tanımlanan mutlak değer fonksiyonuna ben ne diyorum? Mutlak değer fonksiyonu dedim. Örnekler üzerinden devam edelim. Bana bir fx fonksiyonu vermiş. Mutlak değer içerisinde x eksi 4'e eşittir demiş. Parçalı yazılmış hali aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi parçalamaya başlamadan önce ilk önce biz kritik noktamızı bulmamız gerekiyor. Kritik noktamız ise mutlak değerin içerisindeki değeri ne yapıyorum? 0'a eşitliyorum. X eşittir 4. Yani x eşittir 4 olduğu noktada benim neyimdir? Kritik noktamdır. Yani 4'ten ne yapıyorum? 1, 4 büyük eşittir. 1 de 4 küçüktür şeklinde yorumlamalar yapıyorum. Hemen baktığım zaman eğer x'im 4'ten büyükse ya da fonksiyon üzerinde bakalım direkt. Fonksiyonumda x 4'ten büyük olduğu zaman ne yazabilirim? 4 yazarım, 5 yazarım, 6 yazarım, 7 yazarım. Bu değerleri yazdığımda ne olacak? 4 eksi 4 0, 5 eksi 4 1, 6 eksi 4 2 şeklinde bana sonuçlar verecek. Burada da nedir? Fonksiyonun pozitif olduğu için ne yapıyor? X 4 ve 4'ten büyük olduğu zaman aynen çıkıyor. Nedir? Yani x eksi 4 olması gerekiyor. Bakıyorum x eksi 4 değil, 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 değil. Burada nedir? X eksi 4 olarak çıkmış. Daha sonra x'imin 4'ten küçük olduğu aralığa bakıyorum. 4'ten küçük kimleri verebilirim? Hemen onları yazalım. Eksi 3'ü veririm, eksi 2'yi veririm, eksi 1'i veririm. Eksi 3'ü verdiğim zaman eksi 3, eksi 4 daha eksi 7 yaptı. Eksi 2'yi veriyorum, eksi 2, eksi 4 daha eksi 6 yaptı. Yani bunlar nedir? Negatif olarak çıkıyor dışarıya. O yüzden önüne ne alması gerekiyor? Eksi alacak. Bunun önüne eksi aldığım zaman da eksi x eksi 4. Eksiyi parantezin içerisine dağıttığım zaman ne olur? Eksi x artı 4 olur. Yani x'imin 4'ten küçük olduğu zaman da ne olması gerekiyor? Eksi x artı 4 olması gerekiyor. Şimdi fonksiyonlar üzerinde, grafikler üzerinde yorumlayalım mutlak değeri. Fx eşittir mutlak değer x fonksiyonunun grafiği hangisidir diyor. İlk önce biz fx fonksiyonunu hesaplamamız gerekiyor. Y eşittir fx eşittir X fonksiyonunu ilk önce bir grafiğini çizelim. Fonksiyonlar her zaman y'ye eşit olduğu için hemen grafiğini çiziyorum. X'ime 1 verdim. Y ne olacak? 1 olacak değil mi? X'im 1 iken y'im de 1 olması gerekiyor. X'e 2 verdim. Y değeri de ne olması gerekiyor? 2 olması gerekiyor. X'e eksi 1 verdim. Y değerim de eksi 1 olacak. X'e eksi 3 verdim. Y değerim de ne oldu? Eksi 3 oldu. Şimdi bu noktalardan geçen doğruyu birleştiriyorum. Bu kimin grafiği oldu? Y eşittir x'in grafiği oldu değil mi? Ama bize ne demiş burada? Mutlak x'in grafiğini sormuş. Mutlak değer demek ne demektir? Sayı negatif olamayacağı için pozitif kısmını alıyorum. Burada da ben ne yapıyorum? Grafiğimin eksi olan kısmını hemen simetriğini alıp yukarıya taşıyorum. Yani grafiğim ne şekilde olacak? Şu şekilde olacak değil mi artık? Kolları yukarı bakan orijinde birleşiyor. O zaman cevabım nedir? Adana olarak işaretliyorum. X küçüktür 2 olmak üzere fx fonksiyonun x eksi 2'nin eşiti aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi x'im 2'den küçükse hangi değerleri alır? 1, 0, eksi 1, eksi 2 diye devam eder. Şimdi ben fonksiyonun içerisine yerleştiriyorum. 1 yazarsam eğer sonucum ne çıkar? 1 yazdığım zaman eksi 1 çıkıyor. 0 yazalım. Eksi 2 çıkıyor. Eksi 1 yazdım. Eksi 3 çıkıyor. Yani içerisi hep negatif çıktığı için önüne ne alması gerekiyor benim fonksiyonum? Eksi işaretini alması gerekiyor. Eksi x eksi 2 dedim. Daha sonra eksiyi ne yapıyorum? Parantezin içerisine dağıtıyorum. Buradan ne geldi? Eksi x artı 2'dir benim cevabım. Yani kim o da? Evet, eksi x artı 2'den cevabımız da ne oldu? Adana oluyor. Yani yerleri değiştirilmiş. Burada hiçbir problem olmaz. 2 eksi x olarak yazmışlar orada. Hemen devam edelim yeni bir örnekle. X değeri bu keskin eksi 1 ile 7 aralığında. Eksi 1 ile 7'm dahil değil. O zaman kimleri yazabilirim ben? 0, 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 değerlerini yerleştirebilirim. Şimdi ilk önce burada yerleştirelim. 0 yazarsam ne olur? 0 yazdığımda eksi 7 olur. 1'i yazdım. Eksi 6, 2'yi yazdım, eksi 5. En son 6'yı yazıyorum. 6'yı yazdığımda da 6 eksi 7'den ne gelecek? Eksi 1 gelecek. Yani şu mutlak değerin içi negatif olduğu için önüne ne alması gerekiyor? Eksi işaretini alması gerekiyor. Şimdi şunu yorumlayalım. X artı 1'e bakalım. X'e yine değerler veriyorum. 0 değerini verirsem 1 oldu. 1 değerini veriyorum, 2 olarak buldum. 2'yi verdim, 3 olarak buldum. En son 6 değerini verdim. Buradan da 7 olarak buldum. Burada da tüm ne oldu? Değerlerin pozitif çıktığı için mutlak değer içerisindeki ifade aynen dışarı çıkıyor. Şimdi eksiyi dağıtalım. Eksi x artı 7 artı x artı 1. Artı x ile eksi x birbirine topladığımız zaman sıfırladı. 7 ile 1'i topluyorum. Cevabım ne oldu? 8 olmuş oldu.
Yine bir grafik sorusu. Fx eşittir x kare eksi 2x'in grafiği hangisidir demiş. Evet, fx'in ilk önce grafiğini çizdikten sonra mutlak grafiğine bakalım. X kare eksi 2x dedim. Fonksiyonum kime eşittir? Y'ye eşittir. Hemen x ve y'ye değerler vererek grafiğimi oluşturuyorum. X'e 0 verdiğim zaman x'im 0 iken y değerim de nedir? 0'dır. X'im 0 iken y değerim de 0 oldu. Şimdi x'e 1 veriyorum. X'e 1 verdiğim zaman 1'in karesi 1. Eksi 2 ile 1'i çarptım. Eksi 2 yaptı. Buradan da y değerim ne oldu? Eksi 1 oldu. X'e 2 değerini veriyorum. X 2 iken 2'nin karesi 4. Eksi 2 ile 2'yi çarptım 4. Yani y değerim ne oldu? 0 oldu. Şimdi ise x'e eksi 1 değerini verelim. X'e eksi 1 verdim. Eksi 1'in karesi 1. Eksi 2 ile de eksi 1'i çarptım. Artı 2 yaptı. Buradan y değerim ise 3 olarak geldi. X'e eksi 2 değerini veriyorum. Eksi 2'nin karesi 4. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarptım. O da artı 4 yaptı. Yani y değerim ne olmuş oldu? 8 olmuş oldu. Hemen bu noktaları grafikte yerleştirelim. X 0 iken y 0. X'im 1 iken y değerim de nedir? Eksi 1'dir. X'im 2 iken y değerim 0'dır. Yine şuradan geçiyor noktam. Daha sonra x'im eksi 1 iken y değerim 3'tür. X'e eksi 1 verdim. Y değerim ne oldu? 3 oldu. X'im eksi 2 iken de y değerim 8 olarak bulunmuş oldu. Tam milimetrik olmadı ama artık hemen grafiğimi çiziyorum. Şu noktalarım birleştim. Şu şekilde bir grafiğim oluşmuş oldu. Bana bu fonksiyonun mutlak grafiğini sorduğu için ne yapıyorum? X ekseninin altında kalan kısmın simetriğini yukarı taşıyorum. Yani şu şekilde olmuş olacak grafiğim. Bakıyorum şıklarda değil. Evet, burada da değil, burada da değil. Bu da değil. Burada ne yapmış? Buradaki grafiği ne yapmış? Yukarı taşıdığı için cevabım ne olmuş oldu? Adana olarak bulduk. Evet, tahtayı temizleyelim şimdi. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Fonksiyonlarda bileşke işlemi. Fonksiyonlarda bileşke işlemi yapabilmek için bana iki tane fonksiyona ihtiyacım var. Fonksiyonumun birisi f fonksiyonu A'dan B'ye. Şimdi kaldığım kümeden tekrar başka bir kümeye geçerken de bana ne lazım? Bir g fonksiyonu lazım. Şimdi ne demiş? Bunlar birer fonksiyon olsun. A kümesindeki her bir elemanı f ve g fonksiyonları yardımıyla ne yapıyorum? C kümesindeki yalnız bir elemana eşlediğim zaman buna ben bu işleme ne diyorum? G bileşke F diyorum. Yani gof diyebiliyorum. Gof x aynı zamanda G parantez açıyorum fx şeklinde de yorumlanabilir. Yani bakın buradan bir x elemanı aldım. Bu x elemanını f fonksiyonu yardımıyla B kümesinde bir elemana eşledim. Buna da fx dedim. Şimdi bu fx'i alıyorum. Nereye? G fonksiyonu yardımıyla C kümesine taşıyorum. Burada ne dedim? G bileşke fx olarak yorumladım. Hemen örneklerden devam edelim. Fx fonksiyonum 2x eksi 1, gx fonksiyonum ise 5x artı 1 olmak üzere gof x'i soruyor bize. Gof x'im neydi? Gof x. G yazıyorsun. G'nin cebine de kimi yazıyorsun? Fx fonksiyonunu yazman gerekiyor. İlk önce hemen fx fonksiyonunu alıyorum. G'de x gördüğüm yere yerleştiriyorum. Fx fonksiyonum burada. Ve ne yapıyorum? G fonksiyonunda x gördüğüm her yere yerleştiriyorum. 5 çarpı 2x eksi 1 artı 1 diyorum ve 5'i dağıtıyorum parantezin içerisine. 10x eksi 5 artı 1. Buradan da cevabım ne oldu? 10x eksi 4 olarak buldum. Kimi buldum? Gof x'i. Hemen diğer örnekten devam edelim. Yine bana fx ve gx fonksiyonlar verilmiş. Bu keskin bize neyi soruyor? F bileşke g'nin cebinde 3'ü bulunmamızı istiyor. Bu da aslında şu şekildedir. F parantez içerisinde G3'ü soruyor aslında. İlk önce burada ne yapmamız gerekiyor? G3'ü bulduktan sonra bulduğum sonucu F fonksiyonunda yerleştirmem lazım. Hemen G3 hesaplayalım. G fonksiyonum burada ve X gördüğüm yere 3 yazıyorum. Ne olarak buldum? G fonksiyonun cebinde 3'ü 9 olarak buldum. Bu 9'u getirip nereye yazmam gerekiyor? F fonksiyonunda yerleştirmem gerekiyor. F fonksiyonunda x gördüğüm her yere ne yazıyorum? 9 yazıyorum. 3 çarpı 9 artı 7 nedir? 27 artı 7'den 34 olarak bulmuş oldum. Diğer örneğimize bakalım. Burada f ve g fonksiyonlarının fx ve gx tarzında vermemiş. Onlara dikkat edelim. F bileşke g fonksiyonun cebinde kimi soruyor bize? 4'ü soruyor. Bunu da şu şekilde yazabiliriz. İlk önce neyi bulmam gerekiyor? G4'ü bulduktan sonra çıkan sonucu nerede yerine yazmam lazım? F fonksiyonunda yazmam lazım. G4'ü bulabilmem için de x gördüğüm yere ne yazmam lazım normalde? 4 yazmam gerekiyordu ama burada 4 yazdığımda ne oluyor? 8 oluyor. Demek ki ben G fonksiyonunda 4'ü bulabilmek için x'in yerine ne yazarak devam ediyorum? 2 yazarak devam ediyorum. Bakın şimdi kimi bulmuş oldum? G4'ü buldum. G4'üm ne olarak bulundu? 11 olarak bulunduktan sonra artık ne yapıyorum? G4 yerine ben 11 yazıyorum. Yani f fonksiyonunda kimi bulmam gerekiyor? 11'i bulmam gerekiyor. Şimdi x yerine 11 yazdığım zaman ben kimi buluyorum? F12 fonksiyonunu buluyorum. F11'i bulabilmek için x gördüğüm her yere 10 yazmam lazım.
X gördüğüm her yere 10 yazarak devam ediyorum. Şurası ne oldu? F 11 oldu. 8 bölü 3 olarak buldum. Yani cevabımız Adana'dır. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Diğer videoda görüşmek üzere.